Merhaba. Bu seride sizlerle birlikte Oxford 3000 kelime listesini öğreneceğiz. Videoları 4 seviyeye ayırdım. A1, A2, B1 ve B2. Her seviyeyi ayrı bir videoda işleyeceğiz. Arka planda duyacağınız klasik müzik, öğrenme sürecinizi desteklemek için seçildi. Araştırmalar klasik müziğin hafızayı güçlendirdiğini ve dikkatini arttırdığını gösteriyor. Bu yüzden dinlerken daha verimli bir şekilde öğrenmenizi sağlayacak. Eğer aktif bir dinleyici olmak isterseniz size küçük bir yöntem önermek istiyorum. İzlerken veya dinlerken elinize bir kağıt kalem alın. Kelimeleri anlamına bakmadan sadece duyduğunuz gibi yazın. Bunu yapmak bilgilerin zihninizde daha kalıcı olmasına ciddi şekilde yardımcı olur. Eğer pasif bir dinleyici olmayı tercih ederseniz hiç sorun değil. Videoları dinlemek bile zamanla kelimelerin kulağınıza yerleşmesini sağlayacaktır. Amacım bu videoların sizlere gerçekten faydalı olması. Umarım izlerken keyif alır ve öğrenme yolculuğunuza katkı sağlar. E 1. About, hakkında. Above, üstünde. Across, karşısında. Action, aksiyon. Activity, etkinlik. Actor, erkek oyuncu. Actress, kadın oyuncu. Add, eklemek. Advice, tavsiye. Afraid, korkmuş. Afternoon, öğlenden sonra. Again, tekrar. Ago, önce. Agree, kabul etmek. Air, hava. Airport, havalimanı. Also, ayrıca. Always, her zaman. Amazing, inanılmaz. And, ve. Angry, sinirli. Animal, hayvan. Another, bir diğer, başka. Answer, cevap. Anyone, herhangi biri. Apartment, daire. Apple, elma. April, Nisan. Area, alan. Arm, kol. Around, etrafında. Arrive, varmak. Art, sanat. Article, madde, makale. Artist, sanatçı. Ask, sormak. At, de da. August, Ağustos. Autumn, teyze, hala. Autumn, sonbahar. Away, uzak. Baby, bebek. Bad, kötü. Bag, çanta. Ball, top. Banana, muz. Band, bant. Bank, banka. Bath, banyo yapmak. Bathroom, banyo. Be, olmak. Beach, sahil. Beautiful, güzel. Because, çünkü. Become, olmak. Bed, yatak.
Bathroom, yatak odası. Begin, başlamak. Beginning, başlangıç. Behind, arkasında. Believe, inanmak. Below, altında. Bicycle, bisiklet sürmek. Big, büyük. Bike, bisiklet. Bird, kuş. Birthday, doğum günü. Black, siyah. Block, blok. Blonde, sarışın. Blue, mavi. Boat, tekne. Body, vücut. Boot, çizme, bot. Bored, sıkılmış. Boring, sıkıcı. Born, doğmak. Both, ikisi birden. Bottle, şişe. Box, kutu. Boy, erkek çocuk. Boyfriend, erkek arkadaş. Bread, ekmek. Break, kırmak. Breakfast, kahvaltı. Bring, getirmek. Brother, erkek kardeş. Brown, kahverengi. Build, inşa etmek. Building, bina. Bus, otobüs. Business, işletme, iş. Busy, meşgul. Butter, tereyağı. Buy, satın almak. Bye, hoşça kal. Cafe, kafe. Cake, kek. Call, arama. Camera, kamera. Can, yapabilmek. Cannot, yapamamak. Capital, başkent. Car, araba. Card, kart. Career, kariyer. Carrot, havuç. Carry, taşımak. Cat, kedi. Cent, kuruş. Century, yüzyıl. Change, değiştirmek. Cheese, peynir. Chicken, tavuk. Child, çocuk. Chocolate, çikolata. Choose, seçmek. Cinema, sinema. City, şehir. Class, sınıf, tür. Classroom, okuldaki sınıf. Clean, temiz. Clock, saat. Cloth, giysi. Club, kulüp. Coat, ceket. Coffee, kahve. Cold, soğuk. College, kolej. Color, renk. Come, gelmek. Common, yaygın. Company, şirket. Compare, karşılaştırmak.
Complete, tamamlamak. Component, bileşen. Concert, konser. Conversation, sohbet. Cooking, yemek pişirmek. Correct, doğru. Cost, maliyet. Country, ülke. Course, kurs. Cousin, kuzen. Cow, inek. Create, yaratmak. Culture, kültür. Cup, bardak. Customer, müşteri. Dad, baba. Dance, dans. Dancer, dansçı. Dancing, dans etmek. Dangerous, tehlikeli. Daughter, kız çocuğu. Day, gün. December, Aralık. Decide, karar vermek. Delicious, lezzetli. Describe, tanımlamak. Description, tanım. Design, tasarım, tasarlamak. Desk, çalışma masası. Dialogue, diyalog. Dictionary, sözlük. Die, ölmek. Diet, diyet. Difference, fark. Difficult, zor. Dinner, akşam yemeği. Dirty, kirli. Discuss, tartışmak. Dish, tabak. Do, yapmak. Doctor, doktor. Dog, köpek. Dollar, dolar. Door, kapı. Down, aşağı. Draw, çizmek. Dress, elbise. Drink, içmek. Driver, sürücü. During, sırasında. DVD, DVD. Each, her biri. Ear, kulak. Early, erken. East, doğu. Easy, kolay. Eat, yemek yemek. Egg, yumurta. Eight, 8. 18, 18. 80, 80. Elephant, fil. 11, 11. Else, başka. Email, e-posta. Enjoy, eğlence. Enough, yeterli. Euro, euro. Evening, akşam. Event, etkinlik. Ever, durmadan. Every, her. Everybody, herkes. Everyone, herkes. Everything, her şey. Exam, sınav. Example, örnek. Excited, heyecanlı. Exciting, heyecan verici. Exercise, egzersiz yapmak. Expensive, pahalı. Explain, açıklamak. Eye, göz. Fact, gerçek.
Family, aile. Famous, ünlü. Fantastic, fantastik. Farmer, çiftçi. Fast, hızlı. Father, baba. Favorite, favori. February, Şubat. Feel, hissetmek. Festival, festival. Few, birkaç. 15, 15. Fifth, beşinci. 50, 50. Fill, doldurmak. Find, bulmak. Fine, iyi. Five, beş. Flight, uçuş. Floor, zemin. Flower, çiçek. Follow, takip etmek. Food, yiyecek. Foot, ayak. Football, futbol. For, için. Forget, unutmak. 40, 40. Four, 4. 14, 14. Fourth, dördüncü. Friday, cuma. Friend, arkadaş. Friendly, arkadaşça. From, itibaren. Front, ön. Fruit, meyve. Full, dolu. Funny, eğlenceli. Game, oyun. Garden, bahçe. Geography, coğrafya. Get, elde etmek. Girl, kız. Girlfriend, kız arkadaş. Glass, bardak. Goodbye, güle güle. Grandfather, büyük baba. Grandmother, büyük anne. Great, harika. Green, yeşil. Gray, gri. Grow, büyümek. Guess, tahmin etmek. Guitar, gitar. Gym, spor salonu. Hair, saç. Happen, olmak. Happy, mutlu. Hard, zor. Hat, şapka. He, erkek, o. Health, sağlık. Healthy, sağlıklı. Hello, merhaba. Help, yardım. Her, o. Here, burada. Hey, hey. Hi, merhaba. Him, o. History, tarih. Hobby, hobi. Holiday, tatil. Homework, ev ödevi. Horse, at. Hospital, hastane. Hot, sıcak. Hotel, otel.
Hour, saat. How, nasıl. However, yine de. Hundred, yüz. Hungry, aç. Husband, koca. I, ben. Ice, buz. Idea, fikir. If, eğer. Imagine, hayal etmek. Important, önemli. Improve, geliştirmek. In, içinde. Include, katmak. Information, bilgi. Interest, ilgi. Interested, ilgili. Interesting, ilginç. Internet, internet. Interview, röportaj. Into, içine. Introduce, tanıtmak. Island, ada. Its, onun. Jacket, ceket. January, Ocak. Jeans, kot pantolon. Job, iş. Join, katılmak. Journey, seyahat. Juice, meyve suyu. July, Temmuz. Jump, zıplamak. Just, sadece. Keep, tutmak. Kilometer, kilometre. Kind, tür. Kitchen, mutfak. Know, bilmek. Language, dil. Large, büyük. Late, geç. Laugh, gülmek. Learn, öğrenmek. Left, sol. Leg, bacak. Lesson, ders. Let, izin vermek. Letter, mektup. Library, kütüphane. Lie, yalan. Life, hayat. Light, ışık. Like, beğenmek. Lion, aslan. List, liste. Listen, dinlemek. Live, canlı yaşamak. Lose, kaybetmek. Long, uzun. Lot, pay. Love, aşk. Lunch, öğle yemeği. Machine, makina. Magazine, dergi. Main, ana. Man, adam. Many, birçok. March, Mart. Married, evli. Match, kibrit. May, Mayıs. Maybe, belki. Me, ben. Meal, yemek. Mean, anlam. Meaning, anlamlı. Meet, et. Meet, tanışmak. Meeting, toplantı. Member, üye. Menu, menü. Message, mesaj. Midnight, gece yarısı. Mile, mil. Milk, süt. Minute, dakika. Miss, kayıp.
özlemek. Modern, modern. Moment, şimdi. Monday, pazartesi. Money, para. Month, ay. More, daha. Morning, sabah. Most, en. Mother, anne. Mountain, dağ. Mouse, fare. Mouth, ağız. Movie, film. Much, fazla. Mom, anne. Museum, müze. Music, müzik. Must, mutlak. My, benim. Name, isim. Natural, doğal. Near, yakın. Neighbor, komşu. Never, asla. New, yeni. News, haber. Newspaper, gazete. Nice, güzel. Night, gece. Nine, dokuz. 19, 19. 90, 90. Nobody, hiç kimse. North, kuzey. Nose, burun. Not, değil. Nothing, hiçbir şey. November, Kasım. Nurse, hemşire. Clock, saat. Off, ile ilgili. Off, kapalı. Office, ofis. Often, sıklıkla. Oh, ah. Okay, tamam. Old, yaşlı. On, açık. One, bir. Onion, soğan. Online, çevrim içi. Only, sadece. Open, açık. Opinion, fikir. Opposite, zıt. Or, veya. Orange, turuncu. Order, sipariş. Other, diğer. Our, bizim. Out, dışarı. Over, üzerinde. Page, sayfa. Paint, boyamak. Painting, tablo. Pair, çift. Paper, kağıt. Paragraph, paragraf. Parent, ebeveyn. Park, park. Part, parça. Partner, ortak.
Party, parti. Passport, pasaport. Pen, kalem. Pencil, kalem. People, insanlar. Pepper, biber. Perfect, mükemmel. Period, dönem. Person, kişi. Personal, kişisel. Phone, telefon. Phrase, ifade etmek. Piano, piyano. Piece, parça. Pig, domuz. Pink, pembe. Plan, plan. Plane, uçak. Play, oynamak. Player, oyuncu. Police, polis. Policeman, polis memuru. Pool, havuz. Poor, fakir. Popular, popüler. Possible, olası. Potato, patates. Pound, pound. Practice, pratik. Prefer, tercih etmek. Prepare, hazırlanmak. Pretty, tatlı. Probably, muhtemelen. Problem, sorun. Product, ürün. Program, program. Purple, mor. Put, koymak. Quarter, çeyrek. Quick, hızlı. Quickly, hızlıca. Quiet, sessizlik. Radio, radyo. Rain, yağmur. Read, okumak. Reader, okuyucu. Reading, okuma. Real, gerçek. Really, gerçekten. Reason, sebep. Red, kırmızı. Relax, rahatlamak. Remember, unutma. Restaurant, restoran. Return, geri dönmek. Rice, pirinç. Rich, zengin. Right, sağ. River, nehir. Road, yol. Room, oda. Sad, üzgün. Salad, salata. Salt, tuz. Same, aynı. Sandwich, sandviç. Saturday, cumartesi. Say, söylemek. School, okul. Science, bilim. Scientist, bilim adamı. Sea, deniz. Second, ikinci. Section, bölüm. See, görmek. Sell, satmak. Send, göndermek. Separate, ayırmak. Seven, yedi. 17, 17. 70, 70. She, o. Sheep, koyun.
Shirt, gömlek. Shoe, ayakkabı. Shop, mağaza. Shopping, alışveriş. Short, kısa. Should, gerekmek. Show, göstermek. Shower, duş. Sick, hasta. Similar, benzer. Sing, şarkı söylemek. Singer, şarkıcı. Sister, kız kardeş. Sit, oturmak. Situation, durum. Six, altı. 16, 16. 60, 60. Skill, yetenek. Skirt, etek. Small, küçük. Snake, yılan. Snow, kar. So, bu yüzden. Some, bazı. Somebody, birisi. Someone, birisi. Something, bir şey. Sometimes, bazen. Son, oğul. Song, şarkı. Soon, yakında. Sound, ses. South, güney. Space, uzay. Speak, konuşmak. Special, özel. Spell, hecelemek. Spelling, yazım. Spend, harcamak. Sport, spor. Statement, ifade. Station, istasyon. Stop, durmak. Story, hikaye. Street, sokak. Strong, güçlü. Student, öğrenci. Study, çalışmak. Style, stil. Success, başarı. Sugar, şeker. Summer, yaz. Sun, güneş. Sunday, pazar. Supermarket, süpermarket. Sweater, kazak. Swimming, yüzme. Table, masa. Take, almak. Tall, uzun. Taxi, taksi. Tea, çay. Teach, öğretmek. Teacher, öğretmen. Team, takım. Teenager, genç. Telephone, telefon. Television, televizyon. Tell, söylemek. Ten, 10. Tennis, tenis. Terrible, korkunç. Test, test. Than, hariç. Thank, teşekkür etmek. Thanks, teşekkürler. The, o. Theater, tiyatro.
Their, onların. Them, onlara. Then, daha sonra. There, orası. They, onlar. Thing, şey. Think, düşünmek. Thirsty, susuz. 13, 13. 30, 30. Thousand, bin. Three, üç. Through, başından sonuna kadar. Thursday, perşembe. Ticket, bilet. Tired, yorgun. To, ile. Today, bugün. Together, birlikte. Toilet, tuvalet. Tomato, domates. Tomorrow, yarın. Tonight, bu akşam. Too, daha fazla. Tooth, diş. Topic, konu, başlık. Tourist, turist. Town, şehir. Traffic, trafik. Travel, seyahat. Tree, ağaç. Trousers, pantolon. True, doğru. T-shirt, tişört. Tuesday, salı. Turn, dönüş. 12, 12. 20, 20. Twice, iki kere. Two, iki. Umbrella, şemsiye. Uncle, amca. Under, altında. Understand, anlamak. University, üniversite. Up, yukarı. Us, biz. Useful, kullanışlı. Usually, genellikle. Vacation, tatil. Vegetable, sebze. Video, video. Village, köy. Visit, ziyaret etmek. Visitor, ziyaretçi. Waiter, garson. Wake, uyanmak. Walk, yürümek. Wall, duvar. Watch, kol saati. We, biz. Wear, giymek. Weather, hava durumu. Website, web sitesi. Wednesday, çarşamba. Week, hafta. Weekend, hafta sonu. Well, peki. West, batı. What, ne. When, ne zaman. Where, neresi. Which, hangi. White, beyaz. Who, kim. Why, neden. Wife, eş. Window, pencere. Wine, şarap. Winter, kış. With, ile. Without, olmadan. Woman, kadın. Wonderful, müthiş. Word, kelime. Work, iş. Worker, işçi. World, dünya. Would, istemek.
Write, yazmak. Writer, yazar. Writing, yazma. Yeah, evet. Year, yıl. Yellow, sarı. Yes, evet. Yesterday, dün. You, sen. Your, senin. Yourself, kendin.